Tamer Korkmaz, Yeni Şafak. LOADİNG ey halkım, LOADİNG. Çevrimiçi Rifkin'den öğrenmiş olmalı. Yeni yıl mesajında yarı İngilizce yarı Türkçe seslendi. Eh, ona boşuna Kılıçdarson demiyoruz. Ne de olsa kaşar bir Yeşilçam aktörüdür. Seçmene işte o beklediğiniz sene geldi. iki bin yirmi üç yılında Bay Kemal yükleniyor diyor. Fevkalade emin bir vaziyette. Aday olacağını, kazanacağını söylemeye çalışıyor. Tamam, yükleniyor da acaba iki bin yirmi üçte yüklenecek olan nedir? Efesli filozof Herakli'nin beklenmeyeni bekleyiniz epigramı yükleniyor olmasın. O vakit beklentisi şaha kalkmış arzular şelale konumdaki Bay Kemal fevkalade bir hayal kırıklığı yaşayacaktır. Fahri Bilgelik unvanı. İ M F'nin Türkiye'deki fahri temsilcisi, C H P'nin sözcüsü Faik Öztrak, hedef tek ve bilge bir aday dedi. İsim vermeden Bay Kemal'i böyle tarif etti. Akla ziyan bir biçimde kendisine bilgelik unvanı da yüklenen Bay Kemal, evladı Ekrem'le Ankaralı Yavaş'ı yedek kulübesine mahkum etti. Şu ana kadar vize alamadığı Akşener'i ikna edebilirse eğer ortak aday olacak. Bakalım kendisini on iki yıl önce C H P'nin başına getiren derin karargah, Kılıçdarson'u mu işaret edecek yoksa başka sürpriz bir planı mı şapkalarından çıkaracaklar? Mesela dışarıdan bir ortak aday. Ziyaretin fotoğrafı. Bay Kemal, eski Genel Başkanı Deniz Baykal'ı ziyaret etti. Halkla ilişkiler çalışması berdevam. Deniz Bey, iki bin on dörtteki bir sohbetimizde Kemal partide beni tecrit etti demişti. Cumhurbaşkanı olma hayaliyle yanıp tutuşan Kemal Ludingson, şimdilerde eski genel başkanıyla aynı kadrajda görünmeye ihtiyaç duyuyor. Kızının C H P'den gidişine takılmayın, babası bizimle mesajı veriyor. Bay Kemal, Deniz Baykal'a yönelik kaset operasyonunun arka planını ifşa etmek için on iki yıldır parmağını bile kıpırdatmadı. Neden? Çünkü operasyonu FETÖ eliyle gerçekleştiren derin karargahın komprador burjuvazi muhtemel elemanıdır kendisi. Aslında nedir? Eski Genel Başkan Baykal, Bay Kemal'e ben de seçim kampanyasında görev almak istiyorum demiş. Kızı Aslı Baykal'sa bir süredir C H P'ye esaslı bir muhalefet yapıyor. Bay Kemal yönetimindeki C H P'nin gayrimilli konumunu sekizde sekiz isabetle ifşa ediyor. Hal böyleyken babasıyla kızının bu ayrılığını veyahut görünüşteki bu çelişkiyi nasıl izah etmek gerekiyor? El cevap. Babası C H P'de ters manyel konumda kalmak suretiyle kızı da dışarıdan deşifreyle aynı kapıya çıkıyorlar. Yani oyuna devam. Tutankamon'un dönüşü. Batıcı, laikçi Cumhuriyet Gazetesi'nin yeni yazar diye tanıttığı iki isimden biri, yirmi dördüncü dönem C H P milletvekili doksanlık Oktay Ekşi. Fıkra bu kadar. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak.